En iyi gizlilik temalı oyunlar sinsi olanlardır. Onlar kurnazdır ve işlerini gölgelerde hallederler. Bazen şifreli konuşurlar, diğer zamanlarda hiç konuşmazlar. Şşt! Sessiz ol, kımıldama. Tamam, hadi gidelim. En iyi gizlilik oyunlarından bazıları yüksek teknolojili ekipmanlardan oluşan bir cephanelik içerir. Diğerleri fark edilmeyi atlatmanın daha ilkel araçlarıyla övünür. Ama nihayetinde en gizli oyunlar kafamızda James Bond veya Shinobi ya da aklımıza gelen diğer sinsi hergeleler gibi rol yaparak en iyi güç fantezilerimizi yaşamamıza izin veriyor. Radarımıza takılan en iyi gizlilik oyunları için izlemeye devam edin. Ama Allah aşkına sessizce yapın. Şimdi yakalanmanın sırası değil. 10 numarada Sly Cooper Thieves in Time. Sadece çok az gizlilik oyunu çocuk dostudur. Bu yüzden şükürler olsun ki Sly Cooper çocuk dostlarımıza daha yetişkinlere göre olan diğer gizlilik oyunları havuzuna atlamadan önce kaçmanın ve saklanmanın yollarını öğretmek için burada. Insomniac'ın oyunlar kataloğunda biraz arkalarda kalsa da Sly Cooper Thieves in Time'ın en iyi Ratchet and Clank açılışlarından aşağı kalır yanı yok. Dördüncü büyük macera, başrolde yer alan Rakun kadar sonsuz bir sevecenliğe sahip bir macerayı şekillendirmek için harika platform tasarımları, mekanik çeşitlilik ve amansız görsel çekicilikten yararlanıyor. Gizliliğin derinliğinin kendi sınırları vardır. Ancak Sly 4, tasarımının diğer tüm yönlerinde cömert bir oynanış güzelliği yığınıyla bunu telafi ediyor. Aptal şakalar için oynamaya başlarsın ama bir bakmışsın oyun seni içine öyle bir çekmiş ki. 9 numarada Splinter Cell Blacklist. Sam Fisher ilk kez karşımıza çıktığı 2002 yılından bu yana çok yol kat etti. Yolda birkaç tümsek olmuş olabilir ama Splinter Cell Blacklist, Fisher'ın önünde parlak bir geleceğin olduğunun kanıtı. Tabii Ubisoft seri için yeni bir oyun yapmaya üşenmezse. Blacklist, Splinter Cell Chaos Theory'nin gizlilik odaklı ilkelerine dönerken Fisher'a yenilenmiş bir hareketlilik duygusu aşılayarak Splinter Cell ismini ileri taşımak için attığı adımlardan biri olarak burada yerini alıyor. Serbest biçimli kontroller, Fisher'ın kıdemli bir saha ajanı gibi çalışmasını sağlamak için iyi bir iş çıkarırken, 24 tarzı bir aksiyon gerilim filmini andıran sunum, inanılmaz derecede sinsi bir ayakkabı gibi ayağa cuk oturuyor. Blacklist'in PlayStation 3 ve Xbox 360'a ulaşan son büyük oyunlardan biri olduğu düşünüldüğünde, Ubisoft'un bir an önce Sam Fisher'ı PlayStation 5 ve Xbox Series konsollarına getirmesi gerek. 8 numarada Deus Ex Mankind Divided. Başlangıçta bir üçleme olarak planlanan oyunların son kısmını görmemiz giderek daha az olası görünse de en azından reboot edilen Deus Ex ismi tam anlamıyla eşsiz bir deneyim olarak karşımıza çıktı. Önceki oyunu Human Revolution kadar etkileyici olan Mankind Divided, bilim kurgu gizliliğini selefinin erişemeyeceği bir ölçekte gerçekleştirerek ileriye doğru dev adımlar attı.
Açık dövüş her zaman olduğu gibi yürüyen kabadayı Adam Jensen için bir seçenektir. Ancak Mankind Divided'da ilerleme için en ödüllendirici yol, havalandırma delikleri ve uygun şekilde yerleştirilmiş siper alınacak duvarlar olmaya devam ediyor. Bu, birinin ofisini hackleyebileceğiniz, karşınıza çıkan bir not sayesinde iş arkadaşının bilgisayarının şifresini bulabildiğiniz, ardından oturum açıp banka hesap kredilerini aynı kişiyi öldürmek için yeni bir sakinleştirici tabancayı harcamak üzere havale edebileceğiniz bir gizlilik oyunu. Tüm bunlar bir gizlilik oyunu hayranı olarak size ilgi çekici gelmiyorsa kesinlikle sorunlarınız var. Bir doktora görünün derim. 7 numarada Mark of the Ninja Remastered. Piyasadaki en iyi 3 boyutlu gizlilik oyunlarından bazıları kadar tatmin edici ve ufuk açıcı hissettiren bir oyun yaptığı için Klei Entertainment'ı tebrik etmemiz lazım. Şu görselliğe bakar mısınız? Mark of the Ninja'nın güzelliği iki boyutlu makyajına rağmen değil, onun sayesinde. Bu alışılmadık bakış açısı, bulmacalar ve platform deneyiminin ayrılmaz bir parçası haline gelmesiyle biz oyuncuları yeni düşünme biçimlerine zorlar. Aynı zamanda animasyonlar da ağzınızı açık bırakacak kadar muhteşem. Bu yoğun, tablo gibi duran dokular ve düşünceli arka planlar gerçekten de en ıstıraplı gizli bakışların bir görüntüsüdür. 6 numarada Thief 2 The Metal Age. 2014'teki yarı pişmiş Thief Remake'i unutun. Thief 2 The Metal Age serinin ufuk açıcı başyapıtıdır. Açık uçlu seviyeler, duyarlı birinci şahıs kontrolleri ve gerçekten fark edilmemeye dayalı oynanış biçimleri sunan ilk gizlilik oyunlarından biri olarak gelecekteki oyunların yolunu açtı. Tıpkı bu listedeki en üst sıralarda yer alan diğer baba oyunlar gibi. Thief 2 yaşına rağmen orijinal çekiciliğinden hiçbir şey kaybetmemiş gibi duruyor. Kusursuz ses ve görsel çalışma, Thief'in dünyasını koruyarak atmosferin 17 yıl önceki kadar büyüleyici olmasını sağlıyor. Tüm bu yıllar boyunca oyunun serbest biçimli tasarımının tekrar oynanabilme değerini bugüne kadar canlı ve iyi bir şekilde koruduğu söylenebilir. 5 numarada The Last of Us Part 2. PlayStation 4'teki en derinden üzen oyun aynı zamanda şimdiye kadar yapılmış en büyük gizlilik oyunlarından biridir. Naughty Dog'un orijinal kıyamet macerasını temel alan The Last of Us 2 hem üzücü hem de cesaret verici bir devam oyunu yaratmak için ilk oyunun gizlilik unsurlarını güçlendiriyor. Hızlıca spoiler içermeyen bir ipucu verelim. Ellie'nin öldürdüğü tüm insanların korkunç perişan yüzlerini zihninizden çıkarmak için elinizden gelenin en iyisini yapın. Oyunun en büyük gücü kuvvetlendirme ve tam çaresizlik arasında bir bıçak sırtında asılı kalmasından geliyor. Ellie tuttuğunuz silahlara bağlı olarak kana susamış bir Alman çoban köpeğinden saklanan, silahsız korkmuş bir kız veya süper tatmin edici bir yay ve okla yarım düzine düşmanı sessizce ortadan kaldırabilen tam teçhizatlı bir baş belası olabilir. Oyunun etkileyici ve bir o kadar da kutuplaştırıcı hikayesi hakkında ne düşünürseniz düşünün. The Last of Us 2'deki gizlilik mükemmel.
4 numarada Alien Isolation. Muhtemelen şimdiye kadarki en büyük video oyunu bağlantısı ve kesinlikle 3 metre boyunda belirgin bir şekilde penis şeklinde bir kafaya sahip, salyası aka aka dolaşan bir canavar içerenlerin en iyisi. Alien Isolation'ın dehası, James Cameron'ın abartılı aksiyon devam filmi değil, Ridley Scott'ın damga vuran dehşet biçimine eğilmesinden kaynaklanıyor. Hareket takibi ve sessiz dehşet için ışın tüfekleri ve ateşli çatışmaların ağırlığını azaltan The Creative Assembly, Scott'ın 1979 tarihli başyapıtını tüm zamanların en etkili korku filmlerinden biri yapan saf, uzayda kimse çığlık attığını duyamaz ruhundan yararlanıyor. Isolation aynı zamanda müthiş bir gizlilik oyunu. Ripley'nin kızı Amanda olarak sizin işiniz, ilk 45 dakika içinde durdurulamaz bir ölüm makinesi olarak karşımıza çıkan canavarla önümüzdeki 15 korkunç saat boyunca gizlice ve zar zor da olsa hayatta kalmak. Xenomorph gürültüden etkilendiğinden esas olan gizliliktir. Oyunun ürkütücü istasyonunda düşmanca insanlarla mı karşılaştınız? Uzaylıyı kendinize çekecek ve herkesin Xeno öğle yemeği olarak biteceğini görecek bir çatışma başlatmak istemiyorsanız etraflarından dolaşmanızı tavsiye ederiz. Ecnebiler buna omurga ürpertici bir gizlilik klasiği diyorlar. 3 numarada Hitman 3. Muhtemelen bu listedeki gizlilik kavramının genellikle çok az gizlenmeyi içerdiği tek oyun. World of Assassination üçlemesinin kapanış bölümü olan Hitman 3, oyuncuları Ajan 47'yi görünür durumda tuttukları için bir kez daha ödüllendiriyor. Bu devam oyununun ve genel olarak serinin parlaklığı, 1.90'lık suikastçınız her zaman göz önünde olmasına rağmen oyunun NPC'lerinden herhangi birinin onun ne kadar ölümcül olduğunu anlamamasından kaynaklanıyor. Berlin'deki bir gece kulübüne katılın. Ardından tüm bu bıçaklama ve ateş etme olaylarını bastırmak için terli yaygaracıların sağır edici gürültüsünü kullanın. Büyük bir İngiliz malikanesinde ayrıntılı bir cinayet gizemine girmeden önce bir dedektif gibi giyinin. Neden mi? Ajan 47 Sherlock'u değil katil rolünü oynuyor. Zengin bir İtalyan bağına sızın, ardından kapıcı kılığında devasa bir üzüm sıkma makinesinde hedefinizi ezin. Hitman 3'teki dolambaçlı ölüm ve cinayi sosyal gizlilik sadece bir kıyafet değişikliğinden ibaret. 2 numarada Dishonored 2. Çıktığı günden beri durmadan ses getiren bir oyun için ne denebilir ki? Ve inanılmaz derecede iyi bir nedenle. Arkane ilk oyunda böylesine mükemmel bir temel oluşturduktan sonra Dishonored 2'nin başarısız olması neredeyse imkansızdı. Bu neredeyse akla gelebilecek her şekilde selefinin üzerine inşa edilen bir devam filmi gibi. İlk Dishonored'dan daha çeşitli ve yaratıcı olan bu oyun, Corvo ve Emily'nin düşmanlarının üzerine atlamak için geçmişe yolculuk etmenizi teşvik ederken, rahat bir şekilde farelerin vebalarıyla sinsice düşmanlarınızı öldürmenize izin veren bir oyundur. Arkane'in eşi görülmemiş bir dünya inşa etme konusundaki doğal becerisini de ekleyin ve mükemmellikten sadece birkaç santim ötede bir gizlilik oyununuz olur.
Ve gelelim listemizin bir numarasına. Metal Gear Solid 5 Phantom Pain. Alevli tek boynuzlu atlar. Bir tık daha fazla kıyafet giymesi gereken bir keskin nişancı. Oyun tarihinin en şirin tek gözlü köpeği. Metal Gear Solid 5 hasır altı edilebilecek bir gizlilik oyunu değil. Öyleyse nedir? Tüm zamanların en büyük gizlilik macerası desek abartmış mı oluruz? Dayanılmaz bir gelişme sürecine katlanmış olsa da gerçek sonunun kesildiğini bildiğimiz The Phantom Pain çok büyük bir başarı olmaya devam ediyor. Oktakonlarınızı ocelotlarınızdan tanıyor olsanız da bu şimdiye kadarki en keyifli serbest biçimli gizlilik oyunu. Oyuncuları çok az oyunun cesaret edebileceği türden cesur bir teşkilatla güçlendirerek gizliliğin derinliğinin yalnızca hayal gücünüzle sınırlı olduğu bir maceradır. Uzaktaki cipin söz konusu kısrak dışkısı üzerinde kaymasını sağlamak için atınıza kaka yapma emri verin. Snake'in şahsi sıcak hava balonu kaçırma servisiyle yüzlerce muhafız toplayın veya bir kilometre öteden düşmanlarınızı susturmak için sessiz bir keskin nişancı dostunuzu kullanın. MGS5 oyunculara seçenek sunmanın keyfini çıkarıyor. Bu Metal Gear'in en eğlenceli ve en gümbürtülü hali. Harbiden muhteşem. Bizden şimdilik bu kadar. Siz de yorumlarda en sevdiğiniz gizlilik oyunlarını belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.